Audio Hub Preview.
Herkese merhaba. Bu videoda sizlere birine iyi davranmak ile ilgili fiillerden bazılarını açıklamak istiyorum. Ve bu fiillerle örnek cümleler kurmak istiyorum. Umarım bu cümleler kelimelerin daha iyi anlaşılmasını sağlayacaktır. Daha önce birine kötü davranmak isimli bir video çekmiştim. Dileyen o videomuza bir göz atabilir. Bugünkü ilk kelimemizle dersimize başlıyoruz. İlk kelimemiz saygı göstermek. Almancası respektieren. Örnek cümlelerimize bakalım. Wir verstehen und respektieren uns gegenseitig. Birbirimizi anlıyor ve saygı duyuyoruz. Natürlich musst du meine Privatsphäre respektieren. Elbette ki özel hayatıma saygı duymak zorundasın. Ich werde die Wünsche meiner Frau natürlich respektieren. Elbette eşimin isteklerine saygı duyacağım. Teselli etmek, avutmak. Almancası trösten. Ich habe versucht, sie zu trösten. Onu rahatlatmaya çalıştım. Onu teselli etmeye çalıştım. Yani denedim. Ich habe versucht, denedim. Onu teselli etmek için. Wenn ich traurig bin, tröstet sie mich. Üzgün olduğumda beni o teselli ediyor. Mein Kollege wurde entlassen, deswegen soll ich ihn trösten. İş arkadaşım, meslektaşım işten çıkarıldı. Bu yüzden onu teselli etmeliyim. Dikkatini dağıtmak, oyalamak. Normalde olumsuz anlamdadır. Hani birinin dikkatini dağıtmak. Mesela şoförün dikkatini dağıtmak. Sınav yapan bir öğrencinin dikkatini dağıtmak. Olumsuzdur. Uygun değildir. Fakat buradaki dikkatini dağıtmak aslında olumlu bir şey. Örneğimize bakalım. O işini kaybetti. Çok kötü görünüyor. Bu yüzden dikkatini dağıtmalıyız ki başka bir şey düşünebilsin. Yani sıkıntısı olan, canı sıkılan bir arkadaşımızın dikkatini başka yöne çekiyoruz. Buradaki ablenken'in kullanım amacı bu. Örneğimize bakalım. Er hat seine Arbeitsstelle verloren. Er sieht sehr schlecht aus.
O işini kaybetti. Bu yüzden çok kötü görünüyor. Deswegen sollen wir ihn ablenken. Bu yüzden biz onun dikkatini dağıtmalıyız. So dass er etwas anderes denken kann. Hani öyle ki bu başka bir şey düşünebilsin. O kişi başka bir şeyi düşünebilsin şeklinde kullanıyoruz. Sakinleştirmek, rahatlatmak. Beruhigen. Nur ein Engel kann sie beruhigen. Onu sadece bir melek sakinleştirebilir. Er beruhigt seine weinende Freundin. O ağlayan kız arkadaşını sakinleştirir, rahatlatır. Der Chef hat die zu spät kommende Mitarbeiterin beruhigt, indem er sie sehr gut behandelte. Patron çok iyi davranarak geç gelen çalışanı rahatlattı. Yani işçi geç kaldığı için belki stresliydi, belki azar işiteceğini düşünüyordu. Fakat şef ona iyi davranaraktan iyi hissetmesini sağladı, sakinleştirdi. Yardım etmek, helfen. Helfen Sie mir bitte. Lütfen bana yardım edin. Können Sie mir helfen? Bana yardım eder misiniz? Wir sind hier, um dir zu helfen. Sana yardım etmek için buradayız. Ich habe nur helfen wollen. Ben sadece yardım etmek istedim. Burada ich habe nur helfen wollen geçmiş zaman arkadaşlar. Tabii ki ich wollte nur helfen da diyebilirdiniz. Präteritum olarak da modal verbi kullanabilirdiniz geçmiş zamanda. Ancak ich habe nur helfen wollen da geçmiş zaman örneğidir. Lass mich dir doch helfen. Bırak da sana yardım edeyim. Yani izin ver sana yardım edeyim anlamında bir cümledir. Korumak, savunmak, saklamak. Schützen. Der Mann will die Frau nur schützen. Adam sadece kadını korumak istiyor. Ich versuche, die Tiere zu schützen. Hayvanları korumaya çalışıyorum. Sie kann sich selbst schützen. O kendini koruyabilir. Retten, kurtarmak. Mein Mann will unsere Ehe retten. Kocam evliliğimizi kurtarmak istiyor. Er hat seine Welt gerettet. Dünyasını kurtardı. Du kannst ihn nicht retten. Onu kurtaramazsın.
Zuerst möchte ich mich retten. Önce kendimi kurtarmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Audio Hub Preview.